Arkadaşlar bugün çar devri, hesap devrinden bahsedeceğiz birazcık. Arkadaşlar hesap devri çok riskli bir olaydır ve Metin iki takımının desteklemediği bir olaydır. Şimdi desteklememek derken insanlar şey anlıyor. Hani ticket sisteminden destek alamayacağınız anlamına geliyor. Ama şöyle olur, ticket sistemine başvurduğunuz anda direkt ban yiyorsunuz. Çünkü aslında çar devri yasaklı bir olay. Anladınız mı? Hani oyun takımı bunu desteklemiyor demek ticket üzerinden bir destek alamayacaksınız anlamına gelmiyor. Bu yasaklı bir olay anlamına geliyor. Yani siz bir anlaşmazlığa düştünüz çarı devreden kişiyle. Mail hesaplarını tekrardan değiştirmeye çalıştı. Bunun üzerine bir ticket attınız, hesap anında ban yer arkadaşlar. Anladınız mı? Yani bu çok riskli bir olaydır. Ve zaten hani o biz destek vermiyoruz denmesinin sebebi nedir arkadaşlar? Şimdi bu çarı ben mi oynuyorum? Ahmet mi oynuyor? Faruk mu oynuyor? Kim oynuyor? Bunu kimse bilemez yani bilgisayarın karşısında. Böyle kamerayla birinin çekmesi lazım ki bu karakteri kimin oynadığını bilebilsin yani yönetim ekibi. Ya da herhangi bir... Yani çünkü biz sadece karakteri görüyoruz oyun içerisinde. Yani onun arkasında bilgisayarda kimin var olduğunu bilmiyoruz. Ya da atıyorum mesela ben kendime örnek vereyim. Ben sık sık iki ayda bir e, adres değiştiriyorum falan böyle. Arkadaşlarımın yanına geçiyorum. Kendi ailemin yanına geçiyorum falan böyle. E, şey değiştirebiliyorum. Hayatın getirdiği bazı olumsuzluklar oluyor falan. Adres değişikliği yapabiliyoruz. Ya da bilgisayarın bozuldu, bilgisayarını değiştirdin. Şimdi bu her adres değiştirdiğinde, her bilgisayar değiştirdiğinde ban atılması lazım. Direkt hani yasaklı bu şekilde tespit edilebilseydi. Ya da hani işte I P değişti, M A C adresi değişti falanla böyle tespit edilebilseydi. Bu sefer de birçok masum oyuncunun canı yanardı. E o zaman da hani öyle olanlar da ban atsınlar diyorsanız hani I P değişti, M A C adresi değişti. O zaman belli değil mi bu çarın e, devredildiği falan ya da mail adresi değişti. E, mail adresi de bazı güvenlik sebepleriyle birlikte e, işte mail adresi başka bir şekilde ele geçirilmiş olabilir. Bu yüzden mail adresini değiştiriyor olabilir. Ya da mesela farklı bir cihazındadır. E, şey yapacaktır, mail adresini değiştirecektir. Yani mail adresi değişikliği falan da direkt bu kişinin e, çarı devrettiğini falan anlamına gelmez. Bu yüzden bunlar direkt bir ban sebebi ya da bu direkt oyuncunun oyundan uzaklaştırılması anlamına gelmez. Aksi gibi oyuncunun kendi güvenliğini arttırması adına da önemli şeylerdir bunlar. İşte mail adresini sık sık değiştirmesi falan. Geçelim. Ama siz eğer bir devir alırsanız bir kere e, bu şey gibidir. Mesela çar devri ruhsat gibidir. Bir aracın ruhsatı gibidir. Yani mesela bu, bu, bu çar bende mesela. Ben bu çarı devrettim. Bu çarı ben beş sene sonra da geri alırım sizden.
Çünkü ilk mail bende, bunun ekran görüntüleri bende, benim girip oynadığım bende, mail adresim bende. İcabında mesela kendi ismimi koyarım maile, ismi soy isimle bir mail adresi açarım. İşte ispat etmek istediğim zaman da kendi işte kimlik bilgilerimi falan da hani fotokopi şeklinde ya da fotoğraf şeklinde yine bildirebilirim. Bakın bu mail benim ismim zaten, kimlik bilgilerim de budur falan gibi. Yani her türlü ispat edersin. Ekran görüntüsünü aldıktan sonra zaten karaktere giriş çıkışın ekran görüntüsünü aldıktan sonra bu mail benim diye ispat edersin. Çünkü karakterin bağlı olduğu ilk mail hesabı belli. Yani kesinlikle ben e, çar devir takas falan yapmanıza e, sıcak bakmıyorum. Yani ban sebebidir. Yani çarlarınız çok riskli bir duruma sokarsınız. Hani yapıyor ya bu adam yapıyor hiç ban yemiyor. Tamam da kardeşim yani o tespit edilmemiştir. Ya da kendi çok samimi güvendiği adamlarla bu işi yapıyordur. Yani akrabasıyla ya da çok yakın arkadaşlarıyla hesapları değişik kullanıyor olabilirler. Burada da bir sorun olmadığı için hani yönetim de ne yapsın? Bir şikayet olmadığı zaman durduk yere adamı mı banlasın? Ortada bir şikayet yok, bir sorun yok. Bunlara bir şey olmaz. Ama en ufak sorunda bak, en ufak sorunda sen çarı devraldın bir hafta, on gün, beş ay geçti üstünden çarlarına item dizdin. Ticket atıldı, benim hesabım çalındı diye bitti. Sen o çar gitti. Yani şanslıysan banlanır. Şanslı değilsen adama geçer itemlerle birlikte. Yani sen o kadar söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar ya işte şu yayıncı yayında çarı devretti. Ya bakın olabilir. Yani bazen yayıncılara ekstra istisna bazı şeyler tanınmış da olabilir. Bunlar illa siz de bunları yapabileceksiniz anlamına gelmez. Yayınlarda bazı istisnaların olması, işte app yükledi, app'le çarı, e, itemi takas etti olabilir. Ama bakın ben Discord'da da vakit geçiriyorum bazen. Orada hani Pega'nın yazdığı, işte alttan bağırmadan yazıyorlar ya, işte hani işte çar devralınır won veyahut da app item takası falan diye. Bunları bana S S alın atın hemen banlayayım diye yazıyordu Pega. Tamam mı? Ya da hani T L ile zaten zaten yasak. T L ile zaten direkt yasak yani. Yasaklı sitelerden almanız. Bunun yanında hani itemle won'la çar takası yapsanız bile çok riskli bir olay. Ben kesinlikle çar devrine, yani ben karşıyım zaten yapmıyorum. Çar devretseydim falan zaten bakın dediğim gibi ben bir buçuk iki yıldır arkadaşlar sunucusunda simyalı G L P'li çarım var. Petli. Bunu devrederdim. Hani ben zaten bu olayın karşısındayım. Bunun yanında peki yani sen bunu kafandan mı uyduruyorsun? Hayır arkadaşlar, ben bunu mesela işte dolandırıcılık yöntemleri diye mesela insanları uyarmak adına bir video hazırlamıştım. Orada da yine bu çar devrindeki dolandırıcılığı anlatmıştım. Bunu kaldırmamı istediler yönetimden. Tamam mı? Bunu yönetimden kaldırmamı istediler. Neden? Dediler ki oyuncular yanlış yönlenebilir. Biz kesinlikle desteklemiyoruz. Yani böyle bir şey yapsınlar istemiyoruz. Yani çar devretsinler, bu serbest bir şey değil dediler bana. Mesajla ulaştılar forum üzerinden.
Ben bu yüzden bu videoyu sildim ve yeniden yükledim bu bölümünü silerek. Yani çar devri diye bir şey yok arkadaşlar. Aslında yasak. Anlatabildim mi? Yani ben bunları kendi aklımdan da uydurmuyorum. Yani benim kendim Discord'dan G M'lerin yazdığını gördüğüm, bana gelen mesajlarda gördüğüm. Şimdi bunları da paylaşamam. Yani K V K K kuralları, yani kişisel bilgilerin korunmasına göre onların izni olmadan da paylaşamam. Yoksa ben ekran görüntüsü de verirdim yani mesajları. Ama yani bana gelen bilgiler bunlar arkadaşlar. Yani çar devri yasak aslında. Yani destek verilmiyor denmenin anlamı bu yani. Siz bunu yasak olarak algılayın. O yüzden hani kolay yoldan gidip de çar devri alalım. İşte hemen gidip bir şampiyon, ıı, kusursuzlu bir simya alalım, yolumuza bakalım. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. O çar asla sizin değil, ilk sahibinin. Bunu unutmayın. Hatta ve hatta Gameforge'un yani o çar. O yüzden ilk sahibi istediği zaman o çarı sizden geri e, ticket atarak geri eline geçirebilir. O yüzden asla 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 böyle bir şeye kalkışmayın. İstediğiniz kadar mail adresini değiştirin, istediğiniz kadar ismini değiştirin. Ama günün sonunda siz içine iki bin wonluk, üç bin wonluk, beş bin wonluk item koyduğunuzda o çarın geri gideceğini bilin yani. Ya banlanacak ya da asıl sahibinin eline geçecek arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle çar devri, çar takası böyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Yani siz bunu aslında yasak ol-, olarak algıla-, algılayın. Yani Metin iki takımı bunu desteklemiyor demek işte ticket üstünden destek alamazsın gibi anlamayın. Hani biz bu olayı desteklemiyoruz. Yani biz bu olaya onay vermiyoruz anlamında bir şeydir bu. Bu yüzden kesinlikle çar devri, hesap devri böyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Bu videomuz da yine böyle bir uyarı anlamında olsun. Çünkü son dönemlerde oyunu bırakan bazı yayıncılar işte çarımı devrediyorum, şunu yapıyorum falan. İşte yani kendileri bile bildiği halde bu çar devrinin nasıl bir risk taşıdığını insanları böyle bir riske atabiliyorlar. Şimdi çok güvendiğiniz bir adam bile olabilir. Atıyorum ben bile olabilirim bakın. İşte diyorum ki bu çarı devredebiliyorum. Ama mesela bu çarın ilk sahibinin ben olduğum belli değil. Tamam mı? Ben gitmişimdir mesela Samet'ten almışımdır. Samet bana devretmiştir. Ben de, ben de İdris'e devrediyorum. Şimdi Samet, Ahmet, İdris. Gitti bu çar. Ama bu ilk çar sahibi ben değilim ki. Samet bir baktı item koyuldu içerisine falan. E zaten kendi arkadaşı da değil. Üçüncü bir adam yani. Hop hemen bir ticket, işte benim maillerim ele geçirildi. Hesabım, hesabıma giriş yapamıyorum. Hesabım budur, işte bilgileri budur. En son bunu yapmıştım çarımda deyip hop hemen geri üstüne alabilir. Siz içine tam item dizmişken. Anlatabildim mi? Hani bu yüzden kesinlikle çar devri, çar takası, oyun bırakıyorum, çarımı devrediyorum. üç bin wonluk, beş bin wonluk böyle şeylere girmenizi ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yaparsanız sorumluluğu, bu bütün anlattığım riskleri üstünüze almış olursunuz. Bu da zaten hani benim açımdan çok da alınacak bir risk değil.
Güvenli bir şekilde oyununuza devam edin arkadaşlar. Videolarımız devam ediyor. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Close your eyes.